Merhaba arkadaşlar, yeni bir videoyla tekrar karşılaştık. Bugün eşimle beraber öyle bir yürüyüş yapalım dedik. Tabii gezi yaparken bahçede kuşların sesi dikkatimizi çekti. Bir video yapalım dedim kendimce. Böyle bir ses çıkmış oldu ortaya. Sesi duyuyorsunuz herhalde. Her gözünü sevdiğim şu görsel güzelliğe bakın. Tabii sesler ne, kuş sesleriyle daha güzel bir ortam çıkıyor ortaya. Maşallah. Evet, günlük su giderimizi burada karşılıyoruz. İçme suyumuzu. Tabii köyümüzde su var. Her türlü imkanlara sahibiz de ama çeşme sularından aldığımız zaman daha güzel oluyor tabii. İçme suyu lezzetli oluyor.
Buranın suyu güzel diye, çayı güzel oluyor diye.
Evet, şu kayanın dibinde komple burada çıkıyor.
Suyu lezzetli oluyor diye buradan alıyor.
Çayımızı burada bu sudan yapıyoruz.
Şöyle bakın.
Olarak git git gitmiyor. <laughs> Allah razı olsun kim yaptıysa. Hayvanlar içsin diye yalak da yapmışlar. Taşı <laughs>
Düşmeyin diye dikkat ediyorum işte.
Tabii tabii aynen.
Yani sonuçta çamurlu yerler. Ama su çok güzel. Dediğim gibi daha önce de video, videoda belirttik ya. Ee, büyük örtülü Haydar Kaygısız hayratlıymış bu. Ellerine sağlık. Öyle söylediler başkaları dediler. Bu çeşmeyi Haydar Kaygısız yaptırdı dediler. Ellerine sağlık. İyi ki yaptırmış.
Tabii bazı istemez kişiler taş, taşın üzerindeki e, yazıları kırmışlar, kitabesini. İnsan alıyor. Seveni var, insanı sevmeyeni var. Böyle bir su yalağı buradan böyle devam edip gidiyor. Ne kadar güzel bir şey. Yani insan kırar mı burayı ya? Ne bileyim. Tabii insanoğlunun seveni de var, sevmeyeni de var. Takdir onlara kalmış bir şey. Kimse kimseyi zorla sevmek zorunda değil. Yani ben severim, başkası sevmez.
Olabilir öyle şeyler.
Şu seslere bak ya, insanın gidesi gelmiyor ha.
Bak bak doğanın güzelliğine bak. Serçelerin sesini dinle bak.
Kuşlar senfoni şey orkestrası düzenlemişler bize. Senfoni orkestra, orada dilimiz dönüyor. <laughs> Yani ilkokul mezun olursa sonuç böyle olur. Dağın güzelliği bu şekilde. Burası büyük örtülü. Kayseri Belediyesi büyük şehir olduğu için buralara özen göstermiş. Bu banklardan getirmiş. Koymuş adamlar buraya. Tabi muhtarı da çalışkan illaki. Sağ olsun. İnsanlara bir takım hizmetler sunmuş. Allah darısı bütün köylere versin. Yani darısı bütün köylere olsun diyelim. Bunlar da ısırgan otu.
Elimi tuttum anne, elim yanıyor. Buralarda ne çok ısırgan otu varmış. O Ayşe, ya ben ömrümde böyle bir ısırgan otu görmedim. Resmen ekmişler ya. Karşılar komple ısırgan otu. Şuraya bak ya. Hayatımda bu kadar ısırgan otu bir arada görmedim gerçekten. Sanki ekilmiş mübarek. Bu da Sultan Söğüdü. Adamlar Sultan Söğüdü bile dikmişler baksanıza. Dallarını sarkmış. Kartal kalkar, dal sarkar. Dal sarkar, kartal kalkar. Ne var? Beceremiyor söylemeyi, ne yapak yani? Dilimiz dönmüyor. Kartal kalkar, dal sar, salkar. Dal sarkar, kar, kartal kar, kalkar. Ne zor bir kelimeymiş ya. Ayşe,
Efendim?
söyler misin sen?
Ben hiç yapamam ki onu.
Kartal kalkar, dal sar, salkar.
Kartal kalkar, dal sarkar, dal sarkar, kartal kalkar.
<laughs>
Anca bu kadar.
Kartal kalkar, dal salkar.
Bu nerede aklına geldi senin?
Dal sar, salkar, kar, kartal kalkar.
Bu nerede aklına geldi?
Ne bileyim içimde geldi. Bu Söğüt.
Ha.